Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Netflix'in sponsorluğunda bir Sünger Bob mutfakta oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu tarz oyunları sevdiğinizi biliyorum. Bu tarz oyunları istediğinizi de biliyorum. O yüzden çekiyorum. Yorumlarda da birçok oyunlar yazmışsınız. Hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Mobil olsun, P C olsun. Şimdi bu oyun şöyle tatlı bir oyun. Mutfağa geçiyorsun, işte yemek falan yapıyorsun. Burada görevler var, işte mutfağımız var mesela burada. İç mekana alışverişler yapabiliyoruz. Dekor alabiliyoruz. İşte mutfak malzemeleri, malzemeleri alıyoruz. Ben bunu dört gün falan oynadım. Yani dört gün derken bölüm olarak dört gün. Zaten bölümleri de tıp hemen hemen geçiyor. Sünger Bob emojisine tıkladığımızda da burada kıyafet seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi kullanabiliyorsunuz ya da işte atıyorum yavaş yavaş bu ödüllerin hepsi kilidini açıyor. Başarılarla beraber kazanıyorsunuz. Dedim ki ben bunu oynarken niye çekmiyorum? Dedim ki çekeyim, bir tanıtayım, bir şeyler yapayım. O yüzden bu şekilde tatlı bir oyun yapmışlar. Biz de dedim ki deneyelim, bir inceleyelim nasıl bir şey diye. Öyle. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ve video hoşunuza giderse like atın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlar kısmına lütfen belirtin arkadaşlar. Onları da deneyeyim. Evet, beşinci gün. Geçelim. Let's go. Her boydan iyi kızartma aşçısı vardır. Büyük güç beraberinde büyük pişirme yetenekleri de getirir. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. yüz yirmi altın topla diyor. Mavi jöle. Evet. Zaten oyun başladığında çilek jöleyi kendi veriyor. Mavi jöleyi de şimdi kendi vermiş. Bu sağ tarafta pankek kızartmaları var mesela. Buradan atıyoruz. Pankekler kızartıyor. Sol tarafta da işte kahvemiz pişiyor falan filan. Mesela kahveyi verdik arkadaşlar. Bir tane pankek atalım. Mor şurup istemiş. Hemen onu da verelim. Bir tane sade istemiş. Onu verelim. Süresine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yanmaması için. Şunu verelim. Şunu verelim. Tamam. Şu kahveyi verelim. Bir tane mor jöleli istemiş. Bir tane pembeli istemiş. Bir tane morlu istemiş. Bir tane pembe. Bir tane sade. Bir tane pembe. Bir tane kahve. Tık tık tık. Oyun gittikçe daha da hızlanıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Haberiniz olsun. Sadeyi verdik. Moru da verdik. Fazla yaparsanız da herhangi bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Yani benim izle-, izlenimlerime göre böyle. Devam et. Oyun tatlı işlenmiş. Karakterleri de bayağı da gösteriyor. Yani detayına kadar inmiş. Şimdiden işe mi gidiyorsun Squidward? İşkence hiç bitmeyecek mi? Hayır, bir pankek al.
Aa, bu soytarıları evimden uzaklaştırmam lazım.
Yani böyle tatlı bir şey animasyonları da var. Şimdi bakalım. Yeni eşyalar gelmiş. Onları deneyelim.
Gelmemiş arkadaşlar. Ayakkabı gelmiş mi? Oo, terlik <laughs> gelmiş. Tamam hadi biraz da bunu deneyelim. Smokinimiz var ama olsun. Derin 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 derin. Acaba bir dakika bir şey söyleyeyim. Karakterlere dokununca bir etkileşim oluyor mu? Ha yok. Böyle direkt evi de görebiliyorsunuz. Yakınlaştırabiliyor muyuz? Hayır. Ama dediğim gibi bu dış dekorasyonu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mutfağın içi de aynı şekilde keza öyle. beş tane beğeni almamız gerekiyormuş. beş tane beğeni aldık mı tamamdır arkadaşlar. Müşteriler hızlı servis size. Hazır yemek kültürü işte. Bakalım ne kadar beğeni alacağız. Tamam dostum. Sen rahat ol. Bunu aldık bile. Bunu da aldık. Oh yeah. Oh yeah. Hayatım bu kadar kolay olmasaydı oyun ya. Acaba ileride şey oluyor mu? Evet. Bir beğeni daha aldık. Kahve de verelim. Bir tane daha verelim. Tamam, bunu verdik. Moru verdik. Moru da ver. Burada yanmasın. Kahve ver. Bunu verelim. Tamam abi. Kahve olmuyor. Kahveyi hızlandırmam lazım. Şey yapmam lazım kendime. Kahve şeyi almam lazım. Tamam mı? Bitti mi? Teşekkürler, iyi günler. Tamam, yanabilir. Problem değil. Acaba onları kullandıkça bizim paramız gidiyor mu? O da önemli tabii. Ve birinci olduk. Demek ki bu oyunu pek kimse oynamıyor ya da bilinmiyor mu? Ha, ya da böyle girmişler orada kalmış. Ha, lig olarak geçiyor. Tamam. Yani bu mantığı düşünmeleri güzel olmuş. Evet, şimdi yedinci güne mi geçelim? Bir dakika. Mutfağa gitmemiz lazım arkadaşlar. Bir tane kahve makinesi alacağız. Bak, seviye seviye açıldığında böyle şeyler geliyor. İç mekan için şöyle şeyler ama onlar da seviye olarak geçiyor. Mesela dekor diyor. Ama ilk önce mutfağa bir tane kahve makinesi almamız lazım arkadaşlar. Su altı böyle şey geliyor. Siz de böyle alıyorsunuz. Tık tık. Kolay ya şey oyunun oynanması. Mesela bir tane o masa böyle mi yapsak? Balonu da böyle yapalım. Hmm, hangisi daha iyi? Bu daha iyi ya sanki. Tamam, yeterli. Fazla para harcamayalım çünkü ileride belki bir şey olur. Bu ne? Tahta verdi. Tahtayı ne yapacağız abi? Ha, çitleri. Okey, tamam. Son, sonraki aşamalarda. Bir ödül almışız. Restoran için ilk dekor eşyasını satın al. Ha, orada da görevler var. Onları da yavaş yavaş yaparız arkadaşlar.
Evet. Ana hedef yüz kırk. Hadi bakalım yüz kırk altın toplayacağız. Biraz zor olacak ama. Burada yanma şeyleri de var arkadaşlar bu arada. Oo, bayağı hızlı geliyor bu arada. Arkadaşlar hepinize yetecek pankek var. Bir saniye biraz bekleyeceksiniz ama bu kadar yoğunluk da olmaz yani. Tık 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 sadeleri verdik abi. Kahve isteyeni de verelim. Çilekli istemişler, onları da verelim. Tamam abi. Burası güzel. Parayı topladık zaten. Bunu aldık abi. Moru döktük, verdik. Bu sade istemiş. İki tane kahve istemiş. İki tane de sade istemiş. Hadi bakalım, let's go. Sıradaki. Ya bizden hızlısı mezarda. Onu da biz öldürürüz. <laughs> Şimdi bundan sonraki hedefimiz bu ligde birinci olmak arkadaşlar. Güzel. Bu saatte deniz anasını avlama yarışmasını Sünger Bob beni yalnız bırakmaya ikna edecektir. Hey Sünger Bob, deniz anası avlama yarışması afişini gördün mü? Hayır, pankek satmakla meşguldüm. Bir tane ister misin? Senin aptal
Pankeklerinden istemiyorum.
Demek istediğim, hayır, teşekkürler Sünger Bob. <laughs> Altınlar, güzel. Buraya çeki düzen vermemiz lazım. Hadi Killer Gross'a geri dönelim. Yani Killer Gross dediğim mekan arkadaşlar. Ücretsiz. Menü demiş. Oo. Bunu koyarsak siparişler artacak o zaman, hızlanacak yine. Hadi bakalım hayırlısı. Tamam. Bunu koyduk. O zaman menü bir tık hızlandı mı? Bu ne? Restoran için ilk içi mekanı, restoran tek bildiğim iyi yemek, nefes almak. Allah Allah. Acaba restoranın adını falan koyabiliyoruz mu? Bir dakika. Vikings. Aa, sonra yengeç restoran. Sonra Sandy'nin barbeküsü. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Tüm restoranlar diyor mesela. Aa. O zaman böyle her şeyde oynayabiliriz arkadaşlar. Ben dedim ki hani oyun bu kadarsa sıkıcı olur diyecektim. Meğersem bir arayüze bakalım. Belki orada gözüküyordur. Mesela buraya, aa mesela. Oo, böyle böyle yavaş yavaş görevler olarak gidiyor. Aa, mantıklı, güzel yapmışlar.
Sevdim bunu. Okey. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar çektim. Yani inceleme olarak çektim zaten. Sonra uzun uzun oyna-, oynarız bunu. Bakalım ne yaparız ileride diye. Öyle dekorasyon yapalım birkaç tane daha. Videoyu bu şekilde bitirelim. Hani belki ileride isim falan koyarsak ikinci bölüme kalsın. Her şeyi bir bölüme sığdırmayalım. Onu istiyorum sadece. Bakalım ne varmış. Aslında bir tane daha tezgah alsak güzel olabilir yani. Bir alan daha. Tabak da olabilir aslında. Tabağı da yetiştirebiliriz falan filan. Neyse. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sünger Bob oyunu böyle. İncelememiz bu kadardı. Bir dahaki seri daha uzun gelir, merak etmeyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Varsa video fikirlerinizi yorumlarda da bırakın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bakalım hangi videoyla. Esen kalın.